Anneanne sürekli namaz kılıyor anne.
Biliyorum Marmelat.
İnsanları dua mı ediyor?
Evet sevdiğim.
Çok üzücü oldu değil mi anne?
Evet Marmelat. Çok üzücü oldu. Hala da çok üzücü.
Hı hı. Anne sana bir şey sorabilir miyim?
Sor Marmelat.
Deprem ne demek?
Deprem ne demek?
Hı hı. Yani öyle sallanmasından bahsetmiyordun anne. Onu zaten biliyorum ama deprem gerçekten ne demek?
Deprem yer kabuğunda meydana gelen çatlama, kırılmadır Marmelat.
Anlıyorum. Sana neden kırılıyor acaba?
Çünkü dünyanın içerisinde dünyayı rahatsız eden bir enerji var Marmelat. O enerjiyi dışarıya atması gerekiyor dünyanın ve e, işte bir şekilde de atıyor. Buna da deprem diyoruz yani.
Yani sizin içinizde, midenizde, bağırsaklarınızda sizi rahatsız eden gaz gibi anne.
Evet sevdiğim. Evet Marmelat.
Biz de karnınız çok ağrıdığında dırtlamak istiyoruz. Dırtladığınızda rahatlıyoruz. Dünyada da öyle bir şeyle yatıyor sanki.
Evet Marmelat. Bunun gibi bir şey yapıyor dünyada.
Ana, ana öyle rahatlarken biz orada mahvoluyoruz.
Öyle ama bu bizim engel olabileceğimiz bir şey değil Marmelat. Yani bu bir doğa olayı. Biz buna engel olamayız.
Anneanne çok üzücü.
Evet biliyorum Marmelat ama biliyorum ama e, biz bu gerçekle yaşamayı öğrenmeliyiz Marmelat. Yani biz ilk defa deprem yaşamadık.
Nasıl yani? Sen daha önce deprem yaşadın mı anne?
Evet Marmelat, benim gibi bir sürü insan yaşadı Türkiye'de. Yani biz depremi biliyoruz aslında. Sadece
Sadece ne?
yani önlem almıyoruz depreme karşı.
Nasıl yani engel olabilir miyiz depreme?
Depreme engel olamayız Marmelat. Ama depremin e, vereceği hasara engel olabiliriz.
Nasıl? Neden olacağını biliyor muyuz ki?
Hayır, ne zaman olacağını bilmiyoruz ama yaklaşık olarak nerede olabileceğini biliyoruz.
Nasıl yani anne? Depremin nerede olacağını biliyor muyuz?
Yaklaşık olarak.
Nasıl?
Sevdiğim, dünya o kadar uzun, o kadar uzun yıllardır depremler yaşıyor ki Marmelat. Çok önceden kırılan yerler artık dünyanın böyle enerjisini, o rahatsız enerjisini bırakacağı yerler gibi oldu. Biz oralara fay hattı diyoruz Marmelat.
Yani artık oradan gazını bırakıyor.
Evet, öyle diyebiliriz. Öyle diyebiliriz Marmelat. Yani enerjisini bırakacağı yer artık o zayıf noktalar.
Peki biz onların neresi olduğunu nereden biliyoruz?
Çünkü İşte oralar daha önceden kırılan yerler marmelat.
Anlıyorum. Türkiye'de de anneanne öyle yerler. Neydi onun adı?
Fay hattı.
Efendim?
Fay hattı.
Tay hattı.
Evet.
Türkiye'de tay hattı da anneanne.
Var marmelat. Ülkemizde üç tane fay hattı var.
Hangileri? Hadi söyle de hepimiz öğrenelim.
Tamam. Sevdiğim benim.
Belki artık insanlar daha dikkat eder.
Güzel çocuk.
Tamam hadi dinliyorum anne.
Ülkemizde üç tane fay hattı var marmelat. Bir tanesi Kuzey Anadolu fay hattı.
Kuzey Anadolu tay hattı.
Evet. Diğeri Batı Anadolu fay hattı.
Batı Anadolu tay hattı.
Diğeri de Doğu Anadolu fay hattı.
Doğu Anadolu tay hattı. Yani ülkenizde deprem bölgesi olabilecek, yani dünyanın enerjisini çıkartacağı üç tane fay hattı var. Doğru mu anne?
Evet sevdiğim.
Anlıyorum. Yani insanlar oraya gitmesin o zaman.
Sevdiğim insanlar orada yaşıyor zaten.
Nasıl yani? İnsan... Ana sen çok tehlikeli dedin.
Tehlikeli ama oralar bizim şehirlerimiz marmelat.
Nasıl yani gittiğiniz yerler anne?
Evet marmelat.
Yani insanların evlerinin olduğu yerler.
Evet.
E neden orada ne yanlışlar acaba?
İnsanlar evlerinin altından, binalarının altından fay hattı geçip geçmediğini net olarak bilemez marmelat. İnsanlardan bunu bilmelerini bekleyemeyiz.
Ana deprem bölgesi, deprem bölgesinde olduklarını biliyorlar.
Evet, onu biliyorlar ama e, evlerinin dayanıklı olup olmadığını, binalarının dayanıklı olup olmadığını
Öğrenmelilerdi anne.
evet öğrenmelilerdi ama e, öğrenmedikleri için ya da bunu bilmedikleri için insanları suçlayamayız marmelat. Yani insanlar bunu nereden bilebilirdi ki marmelat? Yani bizim evimizin altından fay hattı geçip geçmediğini ben nereden bilebilirim? Biz nereden bilebiliriz?
Bilemeyiz. Ancak araştırırsak öğrenebiliriz.
Evet, bundan sonra insanlar araştıracaktır ama öncesinde yani bu yaşadığımız şeyde bilmiyorlarmış demek ki o evlerde, o evlerdelermiş marmelat.
O evleri kim yapmış acaba? Yapmasalarmış o zaman. Hem deprem bölgesinde ev yatıyorlar hem de evleri depreme dayanıksız yatıyorlarmış. Haberlerde anneannen izlerken duydun anne.
Evet sevdiğim, evet.
Ben olsan izin vermezdin. Gidin başka yerde yatın. Burası çok tehlikeli diğer ya. Diğer derdin. Gerçekten derdin anne.
Biliyorum sevdiğim.
Oralara da çiçekler, bahçeler yatardın. İnsanlar üzerine daslasın diye.
Biliyorum marmelat.
Keşke yatmasalarmış. Neden yatmışlar acaba? Yazık değil mi insanlara? İnsanlar o binaların altında kaldılar. Anneanne bu çok büyük bir kötülük değil mi? Çok kötü.
Evet kötü marmelat. Kötü. Ama yapmışlar marmelat.
İnşallah bir daha olmaz anne.
Bir daha böyle bir şey olamaz marmelat. Devletimizin bir daha böyle bir şeye izin vereceğini asla sanmıyorum marmelat. Yani devletimiz insanlara bir daha böyle bir acı yaşatmayacaktır.
İnşallah anne. İnsanlar da bundan sonra ev alırken, eve taşınırken daha dikkatli olacaktır değil mi?
Evet sevdiğim. Evet.
Ya o hayatlarının olduğu yerler? İnşallah anne oraya da ev yapmazlar. Değil mi anne, yatmazlar bir daha değil mi?
Yapmamalılar marmelat ve yapmazlar. Yapmazlar. Artık bu yaşadığımız çok büyük bir felaketti marmelat. Yani her insan, her insan hayatta yaşadığı her şeyden ders almalıdır marmelat.
Biliyorum anne. Ders anladı ki bir daha aynı hataları yapmasın. Anneannem de öyle söylüyor.
Evet ve doğru söylüyor marmelat. O yüzden evet çok büyük bir felaket oldu bu deprem. Çok üzücü oldu ama inşallah bir daha, inşallah yaşamayız marmelat bir daha aynı şeyleri. Ders herkesin ders almış olmasını umuyorum.
İnşallah anne.
Evet marmelat, deprem böyle bir şey.
Biz öğrenmiştik anne birazcık okulda. Ana sana da sorayım istedim tabii.
Tamam ben sana sorayım marmelat. Marmelat, depreme hazırlıklı olmak deyince aklına ne geliyor?
Öncelikle yaşadığın bölgenin deprem bölgesine değil olup olmadığını bilmek geliyor anne.
Sonra ne geliyor?
Sonra oturduğunuz binanın, oturduğunuz evin depreme dayanıklı olup olmadığını öğrenmek gerek- gerekiyor. Yani öğrenmeliyiz ki bileceğiz. Değil mi anne?
Evet sevdiğim. Tamam, depreme hazırlıklı olmak deyince başka ne geliyor aklına?
Deprem olurken nelere dikkat etmeniz gerektiği anne. Okulda öğrenmiştik biz bunu. Deprem hayat üçgeni diye bir şey yatıyorsun. Öyle gelin pozisyonu alıyorsun, taşını koruyorsun. Bir de öyle e, üçgen olabilecek duvar yıkılırsa Allah korusun. Üçgen olabilecek yerlere sığınıyorsun. Orası senin hayat üçgenin oluyor. Yani deprem olurken ne yapmaları gerektiğini öğrenmek gerek. Depreme hazırlıklı olmak deyince aklına da geliyor.
Çok iyi marmelat.
Aferin. Başka?
Deprem çantası.
Evet sevdiğim. Evet. Evet Marmelat, deprem çantasının içerisinde ne olmalı anneciğim?
Fener, til, su, hmm, battaniye, elbise, en önemlisi yiyecekler, düdük, telefon, şarj aleti. Yani bir sürü hayatta kalabileceği şeyler olmalı anne.
Evet Marmelat.
Bir de anne evlerinde depremde en güvenli yer neresi? İnsanlar onu öğrenmeli. Mesela sen yatak odasında diğer gösterdin. Bir şey olursa Allah korusun orada toplanacağız değil mi anne?
Evet sevdiğim. Evet. Ama hep bu korkuyla yaşamayacağız Marmelat. Sadece Allah korusun öyle bir şey olursa neler yapmamız gerektiğini bileceğiz.
Evet anne. Evet, hayattan ders alacağız. Tamam anne. İnşallah insanlar da kurtulur. İnşallah onlara çok üzülüyorum. İnşallah bir daha da öyle bir şey yaşamazlar anne. İnşallah yaşamayız ülke olarak.
İnşallah sevdiğim. İnşallah.